Merhaba arkadaşlar. yirmi Aralık iki bin yirmi Pazar Adana birinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak üç, dört, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir numarayı ilave edebilir. İkinci ayak üç, bir, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş numarayı ilave edebilir. Üçüncü ayak iki, dört, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz numarayı ilave edebilir. Dördüncü ayak beş, yedi, bir ekonomik oyun, oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört ile sekizi ilave edebilir. Beşinci ayak sekiz, altı, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki ile biri ilave edebilir. Son ayak yedi numara Sudoku Özden Yıldırım'la tek olur. Son ayakta yedi numara Sudoku tekimizdir. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak üç, dört, beş. İkinci ayak üç, bir, altı. Üçüncü ayak iki, dört, üç. Dördüncü ayak beş, yedi, bir. Beşinci ayak sekiz, altı, beş. Son ayakta da yedi numara Sudoku tekimiz. Adana birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.